Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mantarlı yumurta yapacağım. Buyurun yapım aşamasına geçelim. İlk olarak 300 gram kadar mantarımız var. 1 adet yeşil biber, 1 adet kapya biberimiz var. Mantarlarımızı güzelce yıkadık, kuruladık. Ve şimdi mantarlarımızı ince ince doğrayalım. Ve kapya biberlerimizi de ince küp küp doğrayalım. Yeşil biberimizi de aynı şekilde küp küp doğrayalım. Doğrama işlemlerimiz bitti. Tavamıza 50 gram kadar tereyağı, 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı alalım, güzelce eritelim. Daha sonra doğramış olduğumuz mantarlarımızı ilave edip mantarlarımızı yumuşayana kadar soteleyelim. Mantarlarımız yumuşadı. Kapya biberlerimizi ilave edelim. Daha sonra yeşil biberimizi ilave edip güzelce karıştıralım. Arada bir karıştıralım.
Ve baharatlarımızı ilave edelim. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz biber ilave edip tekrar karıştıralım. Daha sonra 2 adet çırpılmış yumurtamızı üzerine ilave edelim. Mantarlı yumurtamız hazır. Servis tabağımıza alıyoruz. Pazar kahvaltılarımıza, misafirlerimize güzel bir alternatif çeşidi yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.